Erzincan'ın Tatlısu köyünden yola çıkan doğa severler, Tunceli'nin Ovacık ilçesine bağlı Şahverdi köyüne kadar 15 saat süren yaklaşık 30 kilometrelik zorlu bir trekking rotasını tamamladı. Doğa tutkunları yol boyunca buz gibi dağ göllerinde yüzdü, şelalelerin serinliğinde mola verdi. Fotoğraf sanatçısı Emrah Karakoç'un görüntülediği yürüyüşte katılımcılar bozayı ve yaban keçileriyle karşılaştı. Yeşil Göl çevresinde kamp kurarak doğanın tadını çıkardı. Doğa severlerden Doktor Faruk Karakeçili, Tuğba Güler ve Zafer Küçüksu bölgenin büyüleyici güzelliğini ve yaban hayatını yerinde gözlemleme fırsatı bulduklarını dile getirdi.
Yine Kemah'tan Ovacık'a çok güzel. Doğayla bütünleştiğimiz uzun, heyecanlı, keyifli bir yolculuk oldu. Yani görmenizi tavsiye ederim.
Merhabalar. Dünkü faaliyetimiz çok böyle düşündüğümüzden yorucu oldu. Yolculuk sırasında çok yorulduk. Modumuz düştü ama şu an görüyorum ki herkesin keyfi yerinde, bitirmiş olmanın mutluluğu olsa gerek.
Erzincan'ın Kemah ilçesinden Tunceli'nin Ovacık ilçesine yaklaşık 16 saat süren 40 kilometreden daha fazla bir yürüyüş gerçekleştirdik. Bu yürüyüş boyunca Munzur Dağları'nın yaban hayatını, aynı zamanda Munzur Dağları'ndaki endemik bitki örtüsünü gözlemlemek fırsatını bulduk. Çok yorulduk. Çok fazla dinlenmeye fırsat bulamadık ama çok güzel manzaralar gördük. Doğada olmanın tadını çıkardık. Dağlarda özgürce yürümenin mutluluğunu yaşadık. Çok zorlu bir faaliyetti ama şu an bunun mutluluğunu yaşıyoruz.
Munzur Dağları hem adrenalini hem huzuru arayanlar için eşsiz bir rota sunuyor.